Çok iyi, çok iyi. Gel buraya. Hayır. Bloğum bitti. Bloğum bitti. Hepiniz yepyeni videodan da selamlar arkadaşlar. Bugün yine Craftrise'da Bedwars'tayım. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu ölünce video bitiyor. Bildiğin ölürsem, adam beni aşağı atarsa veya şu an ölürsem video bitecek. Yani video 10 saniye de olabilir, 35 saniye de olabilir, 8 dakika 9 dakika da olabilir, bilmiyorum. Adam geldi hemen. Ölmemem lazım, hop. Hop, çok güzel. Çok güzel attık. Elmamız da var. Canımız da güzel. Hemen elmamı yiyeceğim. Gel buraya kankam. Ölürsem video bitiyor. Ölürsem video bitiyor. Hayır hayır. Gel gel. Hayır hayır. Arkana dönme öyle. Blok olursa arkadaşlar biliyorsunuz ki rekt atabiliyor bize. Şimdi arkadaşlar yanımızı güzelce eledik. Direkt ortaya gideceğim. Ölmemem lazım. Yol yaparken dikkatli olacağım biraz. O yüzden biraz sıkıntı. Bu arada arkadaşlar 2 gündür oyuna girmiyordum. Tabi bu videodan önce, şu an çektiğim videodan önce 2-3 kere alıştırma yaptım bu arada. O kadar da değil. Oynamıyordum deyince aklınıza şey gelmesin. Direkt videoya girdi falan gelmesin. 2-3 el oynadım yani. Şimdi ortaya güzelce bir toplayalım. O kankam kırmızı. O kırmızı maviyi eledi. Oha. Bu ne yapıyor lan? Boş base'e gidiyor ama. Kolay gelsin kankam. Şimdi sarı. Geliyorum sarı. Şimdi arkadaşlar buna bir hemen bir Oo, o bize operasyon çekiyor. Sıkıntı. Hayır. Gel lan. He, ben onları yemem. Hayır. Hayır. Şş, sakin ol. Sakin ol. Şş, bir dakika. Bloğumuz bitti. Hop şöyle. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gel buraya. Hayır. Bloğum bitti. Bloğum bitti. Bloğum bitti. Gel buraya. Oh be. Güzel öldürdük. Arkadaşlar videoda clickbait falan yok bu arada. Direkt yani videoya girdim. Açıkçası hiçbir şey yok yani. Ondan önce video çekti falan demeyin. Bildiğim videoya girdim. Ölürsem de video bitecek yani. Ama ölmedik. Güzel. Yani ikinci partta da direkt ölürsem video bitiyor bu arada. İkinci parta da geçeceğim. Eğer tabii bu partı kazanabilirsem. Zaten video 8 dakikadan uzunsa, öyle bir şeyse hiç ölmemişimdir demektir ve iki partı çıkarmışım demektir. Gel buraya kankam. Hayır. Allah ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Allah. Şöyle bir şeyler yaptım. Kankam gelsin. Taş kılıç mı? Demir kılıç almadım ben cidden. Bu arada arkadaşlar. Kanka öldün. Öl.
Oğlum sakin ol lan.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar texture pack'im efsane değil mi? Bence çok güzel. Bunu yeni buldum. Bunun da videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın bu arada. Bunun da videosunu çekebilirim. Bu da gerçekten güzel texture pack. Ben nereden güzel texture pack'ler buluyorum ya. Vallahi çok hoş. Bu 32x ama. Daha bir gerçekçi. Onu da güzel attık da ben biraz gelişeceğim ya. Ben biraz daha gelişmeyi oynayacağım. Kankam nereden geliyorsun? Ya çünkü taş kılıç. Taş kılıç hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Yani demir kılıç olsam daha iyi. Ama ben sanırım elmas kılıç da alabilirim. Hayır!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Düşüyordum lan. Tamam çok güzel. Şöyle şöyle şöyle. Hızlıca bir gidelim. Arkamızdan biri gelmiyor. Süper. Ben bir zırhıma basarım acı. Şuradan bir elmas kılıcımı alırım. Buradan hızlı iksirimi alırım yine. Hop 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 hop. Çok güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi hızlı iksirimi yine içtim. Bu arada arkadaşlar hızlı iksiri gerçekten çok avantajlı oluyorsunuz hızlı iksiri içince. Haberiniz olsun. Öneririm yani Bedwars'ta. Bu arada yani texture pack'im de Bedwars texture pack'i. Haberiniz olsun. Beğendiyseniz yoruma yazın. Texture pack videosu gelsin diye. Videosunu çekerim. Yorumlara da bir texture pack videom gibi yorumlarda indirme linkini koyarım. Sıkıntı yok. Şimdi kırmızıyı hemen ben bir kırmaya gidiyorum. Kırmızı uyuyorsun kanka. Oo, kırmızı sarıyı eledi. Biz onu eledik. İyi, birinci partımız çıktı gibi. Ölürsem bu arada ikinci parta hiç geçmeyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi kanka ben yine bir hızlı iksirimi içiyorum. Geliyorum sana. Ben biraz fazla şey yaptım ya. <laughs> Ciddiye aldım. Hop. Gel buraya. Hayır hayır. Oha. Hayır. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan selamlar. İkinci parta geçtik ölmeden. Güzel bir şekilde ikinci parta geçtik. Ya saatten de anlamışsınızdır yani. Sağdan saate bakabilirsiniz. Yani clickbait mi değil mi anlayabilirsiniz. Şimdi ölürsem video bitiyor. Bu arada arkadaşlar ölmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Hayır, hayır. Vurdum ben onu, çok iyi vurmuşum. Görmedim var ya vururken. Arkadaşlar 10.000 abonede kendi tekstür pack'imi çıkartıyorum. O yüzden abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hop hop. Hayır. Var ya iki kalp. Güzel rekt attı. Biz de ona güzel rekt attık ama biz daha fazla vurduk. Güzel oynadı, helal olsun. Hemen ortaya gideceğim yine. Arkadaşlar dediğim gibi 10.000 abonede kendi tekstür pack'imi çıkartıyorum. O yüzden abone olmayı gerçekten unutmayın yani. Bir abone olun, bir like atın. Beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hızlıca ben yine bir ortaya gidiyorum. Var ya bunu da hiç ölmeden kazanırsak çok iyi olur ha. İki part hiç ölmeden. Bir kez bile ölmedim. Hadi bakalım. Ortayı hemen hızlıca bir sömüreceğim. Benim taktiğim zaten ortayı ya yanıma eledikten sonra ortayı bir sömürmek ve şu elmasa gitmek. Çünkü arkadaşlar 2 elmas 2 elmas hızlıca 4 elmas. Buradan 3 çıktı. 5 elmas oldu ama burada biri var. Direkt arkadaşlar kılıcı güçlendiriyorum. 2 elmas 2 elmas. O yüzden başkasının da elmasına gidiyorum. Kankam sen de bir fight atacağım ben. Valla birinci part çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın video o kadar kısa olursa ama. Kankam sen ne yapıyorsun? Kaçtın sen. Boş ver o zaman. Devam edelim sömürmeye. 6 tane çıktı. Zırh alabiliyoruz. Sıkıntı yok. No problem o. Şöyle hemen bir zırh alalım kendimize, elmas setimizi bir çekelim. Güzel, 7 elmas. Oo, yeşil. Yeşilin zaten yatağı da kırık. Ben seni bir elim kardeşim. Ki ama sen burayı sömürmüşsün. Bu kötü oldu. Ben bekleyeceğim arkadaşlar bu arada. Demir kılıcı bekleyeceğim. Evet, demir kılıcımızı alalım kardeşim. Şimdi oğlum ne? Atladı zaten. Bak yine şizofrenliğim tutuyor ya. Neyse. Garip garip sesler duyuyorum. Yine geldiler bana ya. Neyse. Şimdi sarı yeşil, sarı elenmiş. Yeşil yatağı yok. Mavi. Geliyorum sana. Ama turkuaz da var burada. Neyse turkuazı es geçelim. Yok. Turkuaza geçelim çünkü ortaya yolu var. Evet. Sol alttan görüyorsunuz. Neredesin görünmezsin hile. Bago arkadaşlar bu arada. Bugo.
Hile değil. Tapta da gözükmüyor öyle olunca. Hit de yemiyor arkadaşlar. O bug'ı bir düzeltemediler. Garip bir şekilde. Bariz belli yani bak. Hop. Ama canım az. Birazcık canımı rejenleyebilir miyim kardeşim? Hayır. Hızlıca almam lazım. Arkadaşlar burada ölebilirim. Burada video bitiyor herhalde. Evet.
İnşa mı?
<laughs> Burada video bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Hoşçakalın.